Herkese selamlar. Kripto Kafası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bybit borsasına kaydolacağız ve kaydolurken ne gibi aşamalardan geçiyoruz, bunları hep birlikte göreceğiz. Aslında daha öncesinde kendim kaydolacaktım. Solana ile alakalı bir ön satış var. O sebepten ötürü. Ama istedim ki bunu sizlerle birlikte gerçekleştireyim ve borsaya kaydolurken hangi aşamalardan geçtiğimizi de birlikte görelim ve sizler için de bir rehber olsun. Başlamadan söylemem gereken bir şey var. Bu video kesinlikle sponsorlu bir video değildir. Bybit'te herhangi bir sponsorluk anlaşmamı bırakın, referans linki bile vermeyeceğim. Sizler dilerseniz başkasının referans linkiyle kaydolabilirsiniz ama benim herhangi bir şeyim, bağlantım ya da linkim falan bulunmayacak. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden borsaya kaydolma aşamalarına geçelim. Ama ondan öncesinde eğer abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoya bir like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, Google Chrome üzerinden Bybit'e geldik. Şu anda Bybit'in resmi sitesindeyim. bybit nokta com slash tr slash tr tire tr bu adreste olmanız gerekiyor. Google'dan zaten Bybit yazarak buraya gelebilirsiniz. Reklamlı içeriklere tıklamayın arkadaşlar Google üzerinde ve bu adreste olduğunuzdan da emin olun. Güvenli bir internet bağlantısını kullandığınızdan emin olun. Çünkü birazdan bu borsaya kimlik bilgilerimizi girmemiz gerekebilecek. Kimlik doğrulama adımında. Dolayısıyla orada herhangi bir şeyi kaptırmak istemeyiz, tahmin edebilirsiniz ki. Bu ana sayfaya daha öncesinde ben gelmiştim, bir bakmıştım sizden önce nasıl bir yer diye. Gene Binance'inkine benzer bir şey olduğunu hemen hemen görebiliyorum. Şimdi buradan kaydolun butonuna tıklayalım ve kayıt sayfasına gidelim. Kayıt sayfası da Binance ve O K X'inkine benzer şekilde hazırlanmış. Burada e-postayla veya telefon numarasıyla kaydolabileceğimizi görüyoruz. Ancak ben aşağıda Google görmekteyim ve Google hesabım üzerinden giriş yapmak istiyorum. Google'a tıkladım. Kendi hesabımı seçiyorum buradan. Buradan benden parolamı girmem isteniyor. Parolamızı bir girelim. Onayla diyorum. Ve buradan bu aşamayı doğrudan geçebiliyor olmamız gerekiyor. Evet, bizi içeriye aldı sistem olarak. Ee, Gmail hesabım hemen geldi. yirmi dolarlık bir bildirimler için engelle diyeceğim şimdilik. yirmi dolarlık bir hoş geldiniz ödülünün keyfini çıkarmamız gerekiyormuş. Bir hemen alın diyelim, bakalım burada ne olacak. yirmi dolarınızı talep etmek için şimdi kaydolun tarzında bir tane kısım çıktı. Bu da bize sürpriz oldu. Çok güzel oldu.
yirmi, yirmi U S D T vadeli işlemlerde kupon olarak almışız. Çok güzel. Bunu da kullanmamız gerekebilecekmiş ama ondan öncesinde bizim bir kaydolma işlemimizi tamamlamamız gerekiyor. Zaten burada yukarıda da birinci seviye olduğumuzu ve kimlik doğrulama işlemini tamamlamamız gerektiği söyleniyor. Aslında bu kadar basit Bybit için, fakat tabii bir de biraz sonra bir şifre oluşturmamız gerekebilir. Ben o yüzden buradan profil fotoğrafıma tıklayarak burada bir kimlik doğrulama işini tamamlayın kısmına giderek buradan bu işlemi halletmek istiyorum. Sayfa İngilizce çıkmasına bakmayın. Evet, hemen kimliğimizi bir doğrulayalım bakalım. Bizden neler istiyor? Bizden kimlik kartıyla, pasaportla, ehliyette veya oturum izniyle, e, kimliğimizi doğrulayabileceğimiz söyleniyor. Ben burada tabii ki gereken bütün işlemleri sizinle birlikte halledeceğim. Sadece kişisel verilerim olan kısımları kapatmak istiyorum. Geri kalan tamamını benimle görebilirsiniz. Yine de eğer unuttuğum bir şey olursa videoyu silmem bile gerekebilir. Onun için de şimdiden kusura bakmayın. Şimdi bizden iki şekilde doğrulama yapabileceğimizi söylüyor. Bir, Bybit'in uygulaması ile doğrulayabiliriz ya da biz, e, buradan site üzerinden doğrulayabiliriz. Ben bilgisayar üzerinde kaydalmayı sevdiğim için ve bu tip şeyleri Apple'dan, yani güvenli olarak MacBook'tan bu işlemleri, e, yaptığım için bilgisayarı tercih ediyorum ama cep telefonunuzun güvenli olduğunu düşünüyorsanız da siz de bu şekilde, e, telefon üzerinden uygulamayla da kaydolabilirsiniz. Şimdi ben onayla butonuna basıyorum ve farklı bir sayfaya geçiyoruz. Buradan bizden kimlik bilgilerimizi yüklememizi aslında istiyor. Sizi doğrulayalım şeklinde. Ee, bizim ikamet edilen ve yaşanılan konumumuzu istiyor. Amerika Birleşik Devletleri dışında olduğumuzu belirtiyoruz. Şartları kabul ediyoruz. İşlem devam ediyor. Bil, e, buradan bizden bir kamera kullanma izni istiyor. Kameramıza izin vereceğim. Evet. Benden kamera iznini verdikten sonra kimlik belgemin ön yüzünü çekmem istendi ve ben de kimlik belgemin ön yüzünü çekerek, çekerek, e, şu anda kabul et butonuna basıyorum. Kabul ete bastım. Benden bu sefer kimlik belgenizin arka yüzünü taratmak için hazır olun dedi ve kimlik belgemin arka yüzünde tutuyorum. Evet, ön yüz ardından kimlik belgemin arka yüzünde tarattım ve tekrardan kabul et butonuna basarak geçiyoruz.
Evet, belgelerimiz alındı. Şu dakikadan itibaren muhtemelen benim yüzüm doğrulanmak istenecek ve yüz doğrulaması yapacağım. Yüzümüzü sağa ve sola doğru hareket ettirmemiz isteniyor burada da bizden. Ben şimdi hemen e, hazırım diyerek işlemi başlatıyorum. Yüzümü kare içerisinde sığdırmam gerekecek mi zannedersem. Yüzünüzü çerçeveye sığacak şekilde konumlandırın dediği için bilgisayarı uzaklaştırmam gerekecek. Evet. Şöyle bir sağa sola çevirelim. Ve zannedersem tamamdır. Kontrolü tamamlamak için yüzünüzü bir kez daha taramamız gerekiyormuş. Tamam değilmiş. Bilgisayarı tekrardan uzaklaştıralım kendimizden. Kare içerisinde kafamızı alalım. Evet. Şöyle bir yapalım bakalım. Evet, verilerimiz gönderildi. Teşekkürler şeklinde bir uyarı aldık. Dolayısıyla artık biz şu anda verilerimizi kontrol ediyormuş ve e, çok muhtemelen kısa bir süre içerisinde de bizim hesabımız doğrulanmış olacaktır. Şimdi tekrardan hesabımıza gelelim ve buradan yapmamız gereken başka bir işlemimiz var. Onu da sizinle birlikte gerçekleştirmiş olayım. Buradan hesap ve güvenlik kısmına gitmemiz gerekiyor ikinci adımda. Ya, yapmazsak olmaz. Burada zaten bizim için e, doğrulama uyarısı hala veriyor. Atladığımız bir kısım mı var? Doğrulanmamış olarak görünüyor. İnceleniyor görünüyor. Evet, inceleniyor göründüğü içinmiş. Herhangi bir sıkıntımız zannedersem bulunmuyor. Tekrardan şuradaki yandaki şurayı kapatarak yandaki sekmeye geçerek devam edeyim. Profil fotoğrafı ekleyebiliyormuşum. Gerek yok. E-posta işlemi, e-posta doğrulamam zannedersem aynen doğrulanmış. Gmail üzerinden giriş yaptığımız için. S M S doğrulaması istiyor. Kimlik doğrulaması zaten bekliyor. Ama S M S doğrulamasını mı çalıştıracağım yoksa S M S doğrulamasını çalıştırmam gerekebilir. Evet. Ayarlar kısmına giderek cep telefonu numaramızı girelim. Hong Kong, Hong Kong'da yaşamıyoruz. Buraya doksan yazdığım zaman direkt zaten Türkiye çıkacak. Ee, yeni bir cep telefonu numarası girelim. Ve sizler tabii ki bu kısmı görmeyeceksiniz. Az önceki kimlik doğrulama aşamasını kestiğim gibi cep telefonu numaramı da kesmiş veya blurlamış olacağım.
Telefon numaramı girdim. E-posta adresime bir doğrulama kodu gönderildi. Hemen cep telefonum üzerinden doğrulama kodumu alıyorum. Doğrulama kodum geldi. yüz doksan iki yüz zannedersem. Bir de bunların referans şeyleri oluyor çünkü. Bu arada bu bir referans şeyiyle gönderir. Doğru adresten geldiğinden de emin olmakta fayda var bunun. Şimdi cep telefon numarama S M S olarak bir doğrulama kodu gönderecek. Evet. E, H-Cloud diye bir şeyden geldi bu arada. Bir servisten geldi S M S. iki yüz elli üç üç yüz yetmiş üçmüş. Bunu da onaylayarak telefon numaramızı da artık doğrulamış olduk. S M S doğrulamam da tamamlandı. Şimdi giriş parolası, giriş parolamı değiştirmem gerekebilecek. Çünkü sürekli Google'la giriş yapar mıyım aslında? Giriş yapabilirim. Onu sonrasında değiştirebilirim. Nasıl olsa başarılı olarak görünüyor. Şimdi benim için iki faktörlü doğrulama yapmam gerekiyor. İleri düzey koruma. Çünkü sonuçta buraya hiç para koymasam bile bu hesabın birinin eline geçmesi ve bu hesap üzerinden para transferi yapılması benim güvenliğimi çok ciddi anlamda tehlikeye sokabilir. O yüzden ben hazır gelmişken peşin peşin bunu da yapmak istiyorum. Şimdi burada ne var? Google'da iki faktörlü doğrulama var. Ee, iki kimlik avından korunma kodu diye bir şey burada görüyorum ben. Ve bir de fon parolası diye bir şey var. Bunların hepsi farklı farklı ayarlar. Fon parolası dediği şey para çekerken kullanmanız gereken bir parola işlemi. Bunu da yapmanız gerekiyor. Para yatırdığınızda veya çekmek istediğinizde sistem size bunu bir sefere mahsus sorabilir. Ama ondan önce Google iki faktörlü kimlik doğrulamasını ayarlayacağım ben. Ayarlara buradan tıklıyorum. Benden ilk başta Bybit robot olmadığımı anlamak için şöyle bir sürükle bıraklı bir şey yapmak yapmamı istedi. Arkadaşlar Binance'te falan bunu yaptığımız zaman çok hassas bu kadar değildi. Burada çok hassas yapmışlar. Evet, tamamdır. Şimdi tekrardan bir Gmail hesabıma bir kod daha gelecek. Gmail hesabım üzerinden. Ee, Bybit e-posta doğrulaması değil. Benim için Bybit cep telefonu numara eklendi. Bybit.
dört yüz yirmi sekiz sekiz yüz sekiz kodumuzu girerek doğrula butonuna, onayla butonuna basıyoruz. Şimdi benden şunu istiyor. Ee, Google Authenticator uygulamanı aç. Buradaki Q R kodu okut. Tabii ki ben Google Authenticator kullanmıyorum. Daha güvenli olduğunu düşündüğüm için O T I kullanıyorum. Ee, dolayısıyla ben şimdi, e, O T I üzerinden bunu ekleme kısmını açarak aslında bir Q R kodu okutturacağım. Add account diyorum. Yani illa mesela burada Google doğrulaması olarak geçiyor ama Google Authenticator kullanmanıza gerek yok. Microsoft Authenticator veya farklı bir, e, şeyde kullanabilirsiniz. Ben hemen uygulama üzerinde Q R kodu ortalayacak şekilde telefonumu yaklaştırıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Benim telefonum bir türlü burada size göstermediğim Q R kodu okumadı. Bunun altında bir tane şey var. E, kod oluşturuyor. Ben kod gir diyerek buradaki kodu kendime WhatsApp'tan gönderip, e, girdim ve bana artık, yani telefonum üzerinden uygulamadan girdim. Bana artık burada kodlar üretmeye başladı. Ben şimdi burada bana ürettiği kodu gireceğim. dokuz yüz elli iki altı yüz altmış dört olarak ve onayla butonuna basarak bu işlemi de gerçekleştiriyorum. Artık ben buraya güvenli şekilde giriş yapabilirim. Eğer sizlerin de cep telefonlarında bu tip şeyler varsa, bakın ekran parlaklığını açmama rağmen, telefonda flash açmama rağmen bir türlü okumadı. Eğer bu tip sıkıntılar yaşarsanız aşağıdaki o vereceği, yani ekranı biraz kaydırdığınızda aşağıda göreceğiniz kodu, anahtar kelimeyi telefonun üzerindeki uygulamada kod gir ekranından girerek sizler de ayarlayabilirsiniz. Artık kimlik doğrulama adımım da tamamlandığına göre hesabım şu anda tamam gibi. Burada fon parolası ayarlamamız falan gerekecek ama her seferinde bu e-postaya git doğrulama yap falan, bunlara zaten artık alıştınız. Kendiniz de halledebilirsiniz. Çekim işleminin güvenliği için burada bir takım ayarlar görüyorsunuz. Bunları mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle eğer uzun vade düşünüyorsanız burada limiti sıfır olarak ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir kişi hesabınızı ele geçirse bile, çünkü çerez ağıyla falan iki faktörlü doğrulamalarda bilgisayar çerezleriniz ele geçirilerek bypass edilebiliyor, yani atlanabiliyor. Ama burada tabii ki bu limitleri eğer keserseniz hesabınız ele geçirilse bile değiştirmek isteyen kişi e-mail ve o Google Authenticator'a ulaşamayacağı için herhangi bir işlem yapamayacaktır. Şu an artık Bybit'te neredeyse işlemlerimiz tamam gibi. Biraz şöyle bir arayüze bakmak istiyorum ben sizinle birlikte.
Nasıl bir borsa olduğuna dair. Burada kripto satın alma kısmı var. Tek tıkla kripto alın tarzında bir şey var. P iki P işlemler burada da varmış ve P iki P'den komisyon almıyorlarmış. İtibari para yatırma varmış. Bakalım bir Türk lirası yatırabiliyor muyuz itibari para olarak? Türk lirası evet yatırabiliyoruz. Banka transferi olarak ya da A D V Cash'le de bunu ekleyebiliyormuşuz. Türk lirası yatırabilmek gerçekten güzel. Demek ki Türkiye'deki önümüzdeki günlerde çıkma ihtimali bulunan regülasyonlara da borsa olarak uyacaklar. Tek tıkla kripto alın nasıl oluyor bir ona bakmak istiyorum aslında. Ha, burada Türk lirası yatırdıktan sonra da Türk lirasını kriptoya çevirebilme kısmıymış. Onu anladığım kadarıyla. Kripto yatırma çekme işlemleri için yine cüzdanımız burada e, görünecek. Hangi kriptoyu yatırmak istiyoruz ve burada zincir önemli olarak karşımıza çıkıyor bütün borsalarda artık. Ve bundan sonrasında da yatırma yapabiliyoruz. Peki ben piyasalar kısmından e, piyasalar kısmında değil, Binance'de piyasalarda falan da oluyordu bu. Alım satım kısmından spot kısmına bir bakmak istiyorum. Borsanın, Bybit'in arayüzünü çok met ediyorlardı. O yüzden bir bakmak istedim. Şu tanıtım kısmı güzel. Tanıtımın buralarda neyin yapılabildiğini göstermesi güzel bir şey. Hepsine ben zaten anladım diyorum. Burada bakın şeyi güzel bir şekilde e, takip eden zarar durdurma ekleyin diye bir uyarı veriyor. Bu bence olumlu bir şey. Çünkü takipli stop diyorlar buna ve takipli stop gerçekten hayatı kurtarabiliyor. Spot piyasada bile olsanız. Alma satma emirleri bu şekilde arkadaşlar. Araçlar dediğinde bizi neler bekliyormuş? Burada bakalım T W E B diye O T C işlemleri tarzında bir şeyler varmış. Zaten bunların hepsini birden şu anda bakamayacağım. En azından kaydolmayı göstermiş oldum. Burada para karşılığında burada da diğer borsalarda olduğu gibi miktarı girerek al butonuna bastığımızda alımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Buradan marjin işlemi de gerçekleştirebiliyoruz. Dikkatli olmak gerekiyor ve limit emirde olduğumuza da dikkat etmemiz lazım. Piyasa fiyatı her zaman yüksek olur. Komisyonu da fazladan alır siz o anlık fiyattan satmak için. Burada grafikler var. Zaten bunlar bütün borsalardan alışık olduğumuz şeyler. şeyler. Datayı TradingView'dan çektiği için de bu şeyi de büyüttüğümüz zaman grafiği de büyütebildiğinizde tahmin ediyorum ki e, burada analizler de yapabilirsiniz teknik analiz anlamında. Peki bu borsada şeye bakmak istiyorum ben. Ben buradaki ekranı bu şekilde kullanmak yerine farklı şekilde özelleştirebiliyor muyum? Çünkü en önemli şey şu anda bizim için e, ekranlarımızı kullanabilmek. İşlem kılavuzu diye bir şey var. Güzel. Bunu buraya koymaları ama buradaki butonla koymaları bir tık beni bu huylandırdı gibi, çok anlayamadım. Ben ekranımı bu Q R kodu okutarak Bybit'in mobil uygulamasını kullanabilirsiniz. Şuradaki web işaretine şu anda basmak istemiyorum açıkçası. Varlıklarınız, hesabınız burada gizleyebilir veya gösterebilirsiniz. Yatırma çekmek yerine buradan da ulaşabiliyorsunuz. Web üç tarafına girdiğimizde de aslında airdrop portalına da ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla buradan airdrop portalından da airdroplara katılarak havadan belli tutarlar isteyebilirsiniz. Bakın burada benden e, Bybit kendi Web üç cüzdanı var ve Web üç cüzdanı oluşturmamı istiyor. Bunu da bir oluşturayım. Cüzdanım başarıyla oluşturuldu. Şu anda yatırmak istemiyorum ben. E, buradan bakın e, şeyler var. Solana şöleni gibi, Planet Mojo gibi bir takım projeler, etkinlikler burada sıralanmış durumda. Ben buradan Solana şölenine bast, başlayına bastığımda yüz yirmi bin dolarlık airdrop'tan payınızı, yani payımızı almamız için bizlere bir takım e, bilgiler vermiş durumda. Sayfaya sizinle birlikte baktığım için ben de böyle bir takılabiliyorum neyin ne olduğunu anlamak için. Şimdiden kusura bakmayın. Burada mesela airdroplar mevcut arkadaşlar benim anladığım kadarıyla ve biz bu airdroplara katılmak için buradaki görevleri yapmamız gerekiyormuş. Mesela buradan işte Bybit Web üç X'i, işte Bybit Web üçü X'te takip etmemiz gerekiyormuş. Başlayına bastığınızda bizi Twitter'a yönlendirecek ve takip etmemizi falan isteyecek şu anda anladığım kadarıyla. Ve projenin sayfasını da takip etmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman airdrop'a artık katılmış olacağız. Burada da işte Solana burada bakiye tutmamız gerekebiliyormuş. Bir tane sol tutmamız gerekiyor. Bir Solana şu anki kurla yaklaşık olarak yüz yirmi yüz seksen dolar civarlarında, yüz yirmi değil yüz seksen dolar civarlarında tutuyor. Eğer boşta böyle bir yüz seksen dolar paranız varsa Solana'ya yatırdığınız uzun vade için o parayı da Bybit tarafına aktararak en azından bu tip airdroplardan faydalanabilirsiniz. Güzel yapmışlar. Ben biraz arayüzde hoşuma gitmedi değil.
Pazar yeri kısmı var. N F T sayfası da burada varmış. N F T'lerle ilgili bir videoda hazırlarım. Burada Learn tarafı var. Learn'e baktığımız zaman da zaten duyurular, blog gibi birçok konuda beslenebileceğimiz kaynak burada bizleri karşılıyor ve Bybit Wallet'ın da buraya düşmüş oldu. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen videolarda borsanın detaylı kullanımını eğer gerek duyarsam veya yorum kısmına yazarsanız tamamen kendim öğrenip sizlere de anlatabilirim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz ve videoların devamı için de videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.